Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar, çünkü bugün pizzacı olduk. Bakın yanımda kim var? Gürol. Gürol'la birlikte pizzacı olacağız arkadaşlar.
Vallahi ya yoruldum Gökçe ya şu pizzaları dağıtırken vallahi çok yoruldum.
Evet vallahi ben de çok yoruldum ama daha çok işimiz var. Herkese pizza dağıtacağız. Tüm şehir pizza bekliyor. Hadi bakalım çalışmaya başlayalım o zaman.
Hadi gel gel gel, patron içeride vallahi arkadaşlar, patron içeride.
Aynen, patron bize çok kızar eğer arkadaşlar. Pizzaları sıcakmadan hemen çekmemiz lazım arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim içeri. Arkadaşlar şimdi burada görmüş olduğunuz gibi pizzalar var ve pizza isimleri var arkadaşlar. Ve yukarıda görmüş olduğunuz adresi hemen yetiştireceğiz. Alalım bakalım şöyle hemen hızlıca pizzalarımızı alalım. Gürol sen de durmasana boş boş, yetişemeyeceğiz. Sonra işsiz kalacağız.
Tamam tamam.
Hadi bakalım şöyle arkadaşlar hemen götürüyorum görmüş olduğunuz gibi. Gürol hadi hadi gel artık.
Pizzayı soğutma, pizzayı soğutma, hızlı hızlı git dedi, ben de geleceğim şimdi.
Bisikletimiz de var. Hadi tamam sen gelirsin, hadi şimdi biz gidelim arkadaşlar. Bir an önce yetiştirmemiz lazım. Bakın yukarıda sıcak ölçer var arkadaşlar. Hemen oradan şöyle hızlıca gideyim arkadaşlar. Hemen yetiştirmem lazım. Çünkü buradaki insanlar aşırı kızgın, hiç kibar değiller. Şimdi o yüzden hemen bir an önce gitmem lazım arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım, yolumuz çok uzun. Patron beni işten kovmadan bu pizzaları hemen yetiştirmem lazım. Arkadaşlar ya yetişemedik. Yani çok kızdılar bize. Şimdi o yüzden yeni bir pizza almaya geldik arkadaşlar. Başkasına yetiştireceğiz. Şöyle hızlıca alalım arkadaşlar bakalım. Şöyle şuradan pizza aldık.
Ya Gökçe pizzayı nasıl yetiştiremezsin ya?
Ya yetiştiremedim işte.
Seni yüzünden şikayet edik ya.
Ya tamam çekil çekil, hala pizzam çok sıcakken hemen gidip yetiştirmem lazım.
Hadi hızlı ol, hızlı ol.
Ya tamam Gürol kızma, zaten patron kızıyor. Bir de sen kızma. Şöyle arkadaşlar hızlıca arabamıza binelim arkadaşlar. Bu pizzacı arabası. Hemen hızlıca yetiştireceğim şimdi. Çok güzel olacak. Aa olamaz, hadi çok soğuyor. Daha hızlı olmam lazım. Daha hızlı olmam lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıcaklık ölçer var arkadaşlar. Hemen gidiyoruz bakalım. Şöyle kapıyı çalalım. Merhaba. Aa verdim. Evet teşekkür ederim. Afiyet olsun. Yaşasın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yirmi lira kazandım arkadaşlar. Hemen hızlıca gidiyorum bakalım şimdi arkadaşlar. Diğer pizzamı vereceğim.
Pizzamı yetiştirmem lazım.
Arkadaşlar pizzacı olmak. Hadi Gürol koş koş. Pizzacı olmak gerçekten hem çok eğlenceli ama bir o kadar da yorucu. Ay arkadaşlar az kalsın yıkıyordum ortalığı. Şöyle hızlıca gidelim bakalım. Diğer pizzamızı alalım. yirmi liram var arkadaşlar. Şimdi hemen şu sekizinci pizzayı alalım. Ya da hangisini alsam bilemedim. Şöyle hemen hızlıca alalım artık şöyle buradan bir tane. Evet Gürol seninki soğumuş, baksana şu haline.
Of ya soğuttum yanlışlıkla, yapamadım ya.
Allah seni ne yapmasın? Senin yüzünden kovulacağız. Beceriksiz Gürol. Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Hemen yetiştirmem lazım. Hala pizzam çok sıcak, çok güzel kokuyor vallahi. Canım çekti gerçekten. Şöyle hızlıca yetiştirelim arkadaşlar hemen. Evet geldik. Aa evet arkadaşlar yaşasın. Bir yirmi lira daha kazandım. Toplam kırk liram oldu arkadaşlar. Şöyle hızlıca hemen gidelim arkadaşlar. Tekrardan pizzayı alalım arkadaşlar. Ya vallahi çok...
Şimdi gidiyorum pizzayı vermeye.
Ya Gürol bana çarpıyordun.
Dikkat et. Ay arkadaşlar arabadan düştüm yanlışlıkla. Şöyle hızlıca gidelim hemen böyle. Arkadaşlar diğer pizzaları da bir an önce yetiştirmem lazım. Gerçekten bu pizza işi çok yorucu. Ama tam tamına kırk liram oldu. Belki ben de pizza yiyebilirim böyle giderse. Şöyle hızlıca alalım bakalım. Arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi pizzam hala çok sıcak. Gürol, Gürol ne yapıyor acaba? Ne yapsın? Boş boş kesin oyalanıyor arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidelim bakalım. Acaba bu arabayı alabiliyor muyum şöyle? Aa, alamıyorum. Aa, alam alamadım. Evet arkadaşlar alamadım onu. O yüzden şu arabaya bineceğim şimdi. Yaşasın. Hemen pizzamı yetiştirmem lazım. Olamaz, soğudu soğudu. Hah, geldim sayılır. Merhaba pizzanız. Huhu, yaşasın. altmış liram oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Tam tamına artık altmış liram var. Sanırım ben bu pizzacılık işinde gayet iyiyim arkadaşlar. O yüzden hemen gidip diğer pizzayı da yetiştirmem lazım. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Hemen gidelim şöyle. Gidelim arkadaşlar şöyle hemen. Evet arkadaşlar.
Gökçe hadi gelsene Gökçe gelsene.
Ya geldim geldim işte, görmüyor musun? Şöyle hemen bir tane daha pizza alalım bakalım. Hangi pizzayı alalım? Arkadaşlar bu arada siz hangi pizzayı seversiniz? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Benim en sevdiğim pizza karışık pizza. Sizinki hangisi? Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca diğer gidelim. Hemen diğerini de yetiştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen yetiştirmeye çalışıyorum. Şöyle gidelim. Ya olamaz, galiba soğutacağım. Ya arkadaşlar bu gerçekten çok zor. Eve gidip bir an önce dinlenmek istiyorum. Aa, soğudu arkadaşlar. Olamaz. Şimdi bana çok kızacak. Aa, ya çok kızdı. Olamaz. Sadece iki lira verdi. Patron bunun parasını benden kesecek. Of ya çok üzülüyorum arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim de diğerlerini soğutmadan yetiştireyim bari. Gördünüz mü nasıl da kızdı. Buradaki insanların pizzası biraz soğuyunca gerçekten hemen kızıyorlar. Ya Gürol sen ne yaptın? Sen de mi soğuttun?
Ya beğenmemişler ya.
Ya sen ne?
Yanlış pizza götürmüşüm. Bana geldi kızdı vallahi. Çok kötü, seni patrona söyleyeceğim, işten atacağım seni dedi ya.
Ya Gürol ya bana da kızdılar ama biraz dikkatli ol artık ya. Bak senin yüzünden işten kovulacağız. Şöyle hızlıca diğer pizzayı da alalım.
Ben bu işi beğenmedim kardeşim. Ben bu işten artık çıkmak istiyorum Gökçe, tamam mı?
Ya o zaman o zaman aç kalırsın.
Duydun beni.
Hemen gidip yetiştirmem lazım. Pes etmek yok Gürol. Evet pizzam hala çok sıcak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi diğerini de hemen yetiştirmem lazım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hemen hızlıca yetiştirmem lazım. Bu sefer bisikletle gideceğim. Galiba bisikletle daha kolay oluyor. Ama daha yavaşım. Olamaz, soğuyor soğuyor. Soğumadan yetiştirmem lazım hemen. Hızlıca gidiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hadi inşallah soğumaz. Bu seferki de soğarsa net patron beni gerçekten gidecek kovacak arkadaşlar. Ha geldik geldik. Evet yetiştirdik. Yaşasın ama on dört lira kazandım ne yazık ki. Çünkü artık birazcık soğumuştu. Benim sımsıcak götürmem lazım. Üstteki butonun arkadaşlar kıpkırmızı olması lazım. Sarı olunca beğenmiyorlar. Gürol da görmüş olduğunuz gibi boş boş geziniyor hala. Neyse ben pizzamı yapayım, işimi yapayım. Gürol zaten az kovulacak gibi arkadaşlar. O yüzden şöyle hemen pizzacının önüne park edeyim şöyle şuraya arabamı.
Evet bakalım şöyle bisikletimi de hızlıca içine öyle giremem ama sonra ondan sonra şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar şöyle hemen. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi hemen diğerini yetiştirmem lazım. Bir sürü param oldu. Şöyle acaba hangisini bıraksam, gerçekten çok sipariş var. Bu pizzacılık işi çok yoğun. Evet evet aldım aldım, artık hızlıca gitmem lazım. Hadi arkadaşlar üsttekinin kırmızı olması lazım. Kırmızı olmadan neredeyse gitmem imkansız olacak. Şöyle hızlıca gidelim bakalım arkadaşlar şöyle yetiştirmem lazım şöyle. Gürol ne yaptı acaba? Çok merak ettim. Olamaz ya, yine kıpkırmızıyken götüremedim. Yine çok az para verecek. Aa, otuz dört lira mı oldu toplam arkadaşlar? Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Hadi bakalım gidelim şöyle. Arkadaşlar diğer pizzayı da bir an önce yetiştirmem lazım arkadaşlar. Hızlıca gidelim de yetiştirelim bakalım şöyle. Pizzacıya gittim bakalım artık. Şimdi diğer pizzamı da vereceğim. Son pizzam bu olsun inşallah ya. Artık sipariş falan almak istemiyorum. Gerçekten ayaklarım şişti ya. O kadar yoruldum ki. Gürol sen ne yaptın? Niye oyalanıyorsun, eline pizzayı almışsın?
Yetiştireceğim şimdi. Hemen şöyle yetiştirelim bakalım arkadaşlar bize şöyle.
Tamamdır bakalım. Şöyle biz de pizzamızı aldık. Hemen koşalım artık ya. Şöyle hemen hızlıca koşmam lazım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bir an önce bunu da vermem lazım. Şöyle verelim bakalım. Gerçekten bu iş çok yorucu arkadaşlar ya. Siz ileride pizzacı olmayı düşünüyorsanız sakın olmayın derim. Çünkü gerçekten yorucu bir iş. Şöyle hemen hızlıca yetiştirelim bakalım. Uhu, yaşasın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu pizzayı da almış olduk. Şimdi hemen hızlıca gidelim pizzacıya. Evet arkadaşlar pizzacının da önüne geldim. Tüm pizzalarımı yetiştirdim ve görmüş olduğunuz gibi bugün bir altmış dört liram bir de elli dört liram oldu.
Ya Gökçe ya.
Toplam ne kadarım oldu yorumlara yazın. Ya ne oldu Gürol, kovuldun değil mi?
<chuckles>
Olacağı buydu işte.
Ya, beni kovdular ya. Daha demin, eee, pizzayı götürüyordum, tamam mı? Sonra pizzanın kokusu geldi bana, baktım en sevdiğim margarita pizza. Vallahi ben margarita pizzayı görünce dayanamam.
Ya yedin mi siparişleri? Sen ne kadar da fındık beyinlisin ya. Git git başımdan git.
Ya yedim yani, ne yapayım ya? Beni beni kovdular ya.
Arkadaşlar o yemiş, ben ama hala çalışmaya devam ediyorum.
Paramı da aldılar.
Arkadaşlar toplam ne kadarım olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben artık evime gidiyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Neyse bakalım canım ailem.
Ben motoru çalacağım pizzacıdan. Görürsünüz
Görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ekranda şu an iki tane video çıktı arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane video arkadaşlar. Bir önceki ve bir sonraki maceralarımızı izlemek istiyorsanız o butonlara tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.